Bugün elimizde şehirde yalnızlık ve bağ kurmak üzerine bir yazı var. Ona biraz yakından bakacağız. Şehir hayatının o şey, inanılmaz hızından bahsediyor.
Evet.
Her şey böyle akıp giderken insanlar arası o gerçek bağların nasıl yavaş kaldığını, hatta kurulamadığını anlatıyor. Şey hiç düşündün mü? Etrafımız bu kadar kalabalıkken neden bu kadar yalnız hissediyoruz bazen?
Hmm.
İşte bu sohbette tam da bu konuyu, yani kalabalıklar içindeki o tuhaf yalnızlık hissini ve şehirdeki o hani görünmez olma halini konuşacağız biraz.
Çok önemli bir konu aslında.
Yazı şeyi çok iyi anlatıyor. Metrodaki yüzlerce yüze aslında hiç bakmadan yanlarından geçip gitmemizi. Sokakta kimseye değmeden kalabalığa karışmayı falan. Sanki oradayız ama yok gibiyiz. Biraz açalım mı bunu?
Tabii.
Burada ilginç olan, yani yazının da altını çizdiği gibi bu durum pek tesadüfi değil gibi.
Değil mi? Şehir hayatı temelinde hıza, verimliliğe, bireyselliğe dayanıyor. Yani bu yapı içinde yavaşlamak, durup biriyle bağ kurmaya çalışmak sanki sisteme biraz aykırı.
Hmm, evet. Akışa ters gibi.
Evet, hatta bir fazlalık gibi bile algılanabiliyor hani. Komşuyu tanımamak, sessiz kalmak norm haline geliyor. Yazı bunu iyi örneklemiş.
Yazı tam olarak şundan bahsediyor. Yalnızlık sadece fiziksel olarak tek başına olmak değil, daha çok kalabalığın ortasında görünmez olmakla ilgili.
Aynen.
Yani mesele etrafta insan olup olmaması değil de, o insanların seni gerçekten görmemesi. Belki kimse sana zarar vermiyor şehirde ama o kritik soruyu da sormuyor kimse. Nasılsın? Gerçekten iyi misin?
Çok doğru. O ilgi eksikliği.
Yazı burada ilginç bir bağlantı da kuruyor şeyle, büyük şehirlerdeki daha yüksek depresyon oranlarıyla. Belki de bu sürekli görülmeme haliyle ilgili olabilir diyor. Sosyal destek ağları zayıflıyor yani. Herkes kendi koşturmacasında, kendi fanusunda gibi.
Kesinlikle. Ve şey var, insan ruhu buna razı gelmiyor. Yani sadece fiziksel olarak orada bulunmaya. İşte temel bir ihtiyaç bu, görülmek, duyulmak, bir şekilde ben buradayım diyebilmek.
Evet, var olduğunu hissetmek.
Tabii. Yazı dijital temasın, hani sosyal medyanın falan bu bedensel yalnızlığı tam olarak örtmediğini de söylüyor. Çünkü oradaki etkileşim daha mesafeli. Yani o sıcaklık yok.
Hmm, evet, o fiziksel birlikteliğin yerini tutmuyor.
Aynen. Aynı kaldırımı paylaşıyoruz ama dünyalarımız ayrı. İşte bu kalabalıkta görünmez olmanın en sessiz hali belki de. Yazı diyor ki, gerçek temas bazen bir göz teması kadar basit olabilir ama şehrin hızı onu bile alıp götürüyor.
O kaçırılan bakışlar aslında kaçırılan küçük bağlantı fırsatları yani.
Tam olarak o.
Demek ki yani yazıya göre yalnızlık hissi tamam doğal bir duygu ama şehir hayatı bunu alıp kronikleştiriyor.
Ve şey yapıyor, görünmez kılıyor, normalleştiriyor sanki.
Evet, evet.
Kimse kolay kolay yalnızım demiyor çünkü sanki herkes zaten biraz öyle, değil mi? Ama yazı tamamen umutsuz bir tablo çizmiyor, onu da belirtelim.
Yok, hayır.
Şehrin seni yutması gerekmiyor diyor. Hani o durakta bekleyip hiç konuşmayan insanlar örneği var ya yazıda.
Kesinlikle. İşte tam o noktada bir umut ışığı var. Yazı diyor ki, bu devasa yapıyı değiştiremesek de e, mikro düzeyde bağlar kurmak hala mümkün.
Küçük adımlar yani.
Evet, bir selam vermek, kasadaki görevliye içten bir teşekkür, yolda birine bir şey sormak ya da sadece bir anlığına birinin gözüne bakıp gülümsemek.
Basit ama etkili olabilir.
Basit görünüyor ama işte o anonimlik perdesini yırtan küçük eylemler bunlar. Kalabalığı potansiyel bir ilişkiye dönüştürmek hala senin elinde olabilir diyor o yazı.
Biraz çaba gerektiriyor tabii.
Belki herkesin acelesi var gibi görünüyor ama hani o içten bir göz teması bile yazının sonunda dediği gibi bütün günün koşturmacasını bir anlığına yavaşlatabilir, o kısacık an insana nefes aldırabilir.
Hmm.
Peki, şimdi bu konuştuklarımızdan yola çıkarak düşünelim. Sen bu koşturmacanın, bu görünmezlik kuralının içinde o kısacık anı yaratmak için belki yarın ne yapabilirsin? Belki sadece bir an durup etrafına gerçekten bakmak bile bir başlangıçtır. Yani üzerine düşünmeye değer bir soru bence.